Müziksiz bir dünya düşünün. Melodi yok, ritim yok, sadece rahatsız edici bir sessizlik. Vücudumuzun kendi sessiz senfonisi var, güçlü kalp tarafından yönetiliyor. Bu yorulmaz organ gece gündüz atarak yaşam veren kanı vücudumuza pompalıyor. Peki bu hayati senfoninin güçlü ve istikrarlı bir şekilde çalmaya devam etmesini nasıl sağlarız? Cevap, elektrokardiyogram veya ekg olarak bilinen kalbin elektriksel aktivitesini anlamakta yatıyor. EKG, kalbin elektrik sistemine açılan bir pencere gibidir. Ritmini görselleştirmemizi ve herhangi bir düzensizliği tespit etmemizi sağlar. Bu video, EKG'lerin büyüleyici dünyasını, nasıl çalıştıklarını, çeşitli uygulamalarını ve kalp sağlığının izlenmesi ve korunmasındaki hayati rollerini araştıracak. Tıpkı bir orkestra şefinin orkestrayı yönlendirmesi gibi, EKG de doktorları kalbin karmaşık ritimlerini anlama ve tedavi etmede yönlendirir. Genellikle duyguların merkezi olarak romantikleştirilen kalp, özünde güçlü bir pompadır. Peki, bu pompayı İsviçre saati gibi hassas bir şekilde çalıştıran nedir? Cevap, karmaşık elektrik sisteminde yatıyor. Kalbin içindeki özelleşmiş hücreler, küçük jeneratörler gibi davranarak kalbin kas dokusuna koordineli bir şekilde yayılan elektriksel uyarılar üretir. Bu elektrik dansı bir zincirleme reaksiyonu tetikler. İlk olarak, kalbin doğal kalp pili olan sinoatrial düğüm bir elektrik sinyali gönderir. Bu sinyal, kalbin üst odacıkları olan atriumlar boyunca ilerler ve onların kasılmasına ve kanı alt odacıklar olan ventriküllere pompalamasına neden olur. Sinyal daha sonra atrioventriküler düğüme, yani uyarıyı kısa bir süre geciktiren bir röle istasyonuna ulaşır. Bu gecikme, ventriküllerin kasılmadan önce kanla dolması için zaman tanır ve verimli kan akışını sağlar. Bu karmaşık elektrik balesini yakalamak için bir EKG kullanıyoruz. Bu invaziv olmayan prosedür, göğüs, kollar ve bacaklardaki belirli noktalara küçük, ağrısız elektrotlar yerleştirmeyi içerir. Bu elektrotlar, küçük mikrofonlar gibi davranarak kalbin ürettiği zayıf elektrik sinyallerini alır. Her elektrot, tıpkı bir performansın farklı açılarını yakalayan birden fazla kamera gibi, kalbin elektriksel aktivitesinin farklı bir görüntüsünü sağlar. Bu elektrotların yerleştirilmesi standartlaştırılmıştır. Bu da EKG'nin nerede yapılırsa yapılsın okumalarda tutarlılık ve doğruluk sağlar. Elektrotlar tarafından algılanan sinyaller daha sonra yükseltilir ve bir EKG cihazına iletilir.
Dördüncü bölüm, EKG grafiğini çözmek, zirveler ve vadiler. EKG cihazı, kalbin elektrik sinyallerini görsel bir temsile, yani EKG grafiğine dönüştürür. Bu grafik, her biri kalbin elektrik döngüsünün belirli bir aşamasına karşılık gelen bir dizi dalga ve sivri uçtan oluşur. Bu zirveleri ve vadileri anlamak, kalbin ritmini çözmenin anahtarıdır. P dalgası, elektriksel aktivitenin atriumlar boyunca yayıldığını ve kasılmalarını tetiklediğini gösterir. Keskin sivri uçlardan oluşan QRS kompleksi, ventriküllerden geçen elektriksel uyarıya karşılık gelir ve ventriküllerin kasılmasına ve kanı vücuda pompalamasına neden olur. Son olarak, T dalgası, her kalp atışından sonra kalp kasının elektriksel olarak toparlanmasını temsil eder. 5. Bölüm, Doktorun Yorumu, Kalbin Hikayesini Çözmek. EKG grafiği yabancı bir dil gibidir ve doktorlar eğitimli dil bilimcilerdir. Çok çeşitli kalp rahatsızlıklarını teşhis etmek için her dalganın boyutunu, şeklini ve süresini ve aralarındaki aralıkları analiz ederler. Aritmi olarak bilinen düzensiz kalp ritimleri, anormal derecede hızlı, yavaş veya düzensiz kalp atışları olarak kendini gösterebilir. EKG, bu aritmi türünü ve kaynağını belirleyebilir ve tedavi kararlarını yönlendirebilir. Ek olarak EKG'ler, kalp hasarı, kalbe kan sağlayan arterlerdeki tıkanıklıklar ve diğer kalp anormallikleri belirtilerini ortaya çıkarabilir. 6. Bölüm, EKG uygulamaları, doktor muayenehanesinin ötesinde. EKG'ler çoğunlukla hastaneler ve kardiyoloji klinikleriyle ilişkilendirilse de, uygulamaları kalp rahatsızlıklarını teşhis etmenin çok ötesine uzanır. Spor hekimliğinde, sporcular antrenman sırasında kalp atış hızlarını ve ritimlerini izlemek, performanslarını optimize etmek ve aşırı efordan kaçınmak için EKG'lerden yararlanırlar. EKG'ler ayrıca ameliyat öncesi değerlendirmelerde kalbin ameliyat stresine dayanacak kadar sağlıklı olduğundan emin olmak için rutin olarak kullanılır. Ayrıca araştırmacılar uyku çalışmalarında farklı uyku evrelerinde kalp aktivitesini izlemek için EKG'leri kullanarak uyku bozuklukları ve bunların kardiyovasküler sağlık üzerindeki etkileri hakkında bilgi edinirler. 7. Bölüm, EKG, sağlıklı bir kalp için hayati bir araç. EKG, kalbin sessiz senfonisini dinlememizi, karmaşık ritimlerini ve potansiyel düzensizliklerini ortaya çıkarmamızı sağlayan güçlü bir araçtır. Kalbin elektriksel aktivitesini anlayarak, çok çeşitli kalp rahatsızlıklarını tespit edip tedavi edebilir ve bu hayati organın yaşamımız boyunca güçlü ve istikrarlı bir şekilde atmaya devam etmesini sağlayabiliriz. Tıpkı ahenkli melodiler üretmek için bir müzik aletini akort ettiğimiz gibi, düzenli EKG kontrolleri de doktorların kalbimizi akort etmesini ve yaşamın ritmiyle senkronize bir şekilde atmasını sağlar.
EKG'leri sağlık rutininizin bir parçası haline getirin ve sağlıklı bir kalbin ritminin yaşam boyu film müziğiniz olmasına izin verin.